Ah, bittin. Ha, ne yaptım ya ben sana? Çabuk Cemil. Cemil evladım. Ne var, ne var Monkey? Çok kötü şeyler oluyor. Ne oluyor Monkey? Kırmızı her yer. Kırmızı rengi severim. Kapının önünden çekilin. Tamam. İyi. Lütfen beceriksizlik yapmayın. Ah, gidin ya, gidin başımdan. Gel buraya. Ah, profesör. Ah, gitti. Şimdi seni yakalayacaktık tam. Efendim, onlar rokete belki binmemiştirler. Onların arkasına gidelim. Olabilir, gidelim. Drink, drink. Profesör, ne oldu? Saldırıya uğradık. Nasıl? Kosmos? Ne ne ne? Diğerler ne oldu? Eğitimci gelenler. Onlar, onlar kaçtılar. Rokete kaçtılar. İyi. Ne yapacağız şimdi? Mutlaka birilerini göndermeli laboratuvarcı. Kenan Bey'i gönderecekmiş. Ah geldi. Şimdi rokete bir mesaj gönderip Kenan Bey'in burada olmasını sağlamamız gerek. Diyorum yaz Monkey, tamam mı? Tamam. Deyin profesör. Evet şimdi. Yazdın mı? Yazdım. Gönderiyorum o zaman. Gitti. İnşallah iyi bir şey yazarlar. İyi, amin. Aha geliyor. Ne yazmışlar? Diyorlar ki Kenan Bey geliyor ve yanında dedektif hanımla birlikte hazır olun gelecek. Belki yanlarında birilerini getirseler ama çok güman getirmeyecekler. Oh, gidelim hemen. Acaba ne yapacağız? Ha? Siz kimsiniz? Ha? Siz nasıl kimsiniz? Yoksa siz Mars canavarları mısınız? Sen kimsin? Ben Kenan Bey. Ben de dedektif hanım. İyi o zaman sen de bitirdik.
Sen kimsin? Ben Agent Ana. Ana mı? Agent Ana'sın ama bittin şimdi. Aferin Agent Ana. Kov şunları şuradan. Tamam efendim. Hepsini gönderdim efendim. Tamam, sen şimdi rokete git. Ben de profesörün laboratuvarına gideceğim. Tamam efendim. Hadi gidelim. Ah, ah, kaç, kaç, kaç. Ah, işte burası. Profesör, açın lütfen. Ring, ring. Kapının önünden çekilin. Tamam. Gel. Ah, geldik sonunda. Aa, Kenan Bey. Aa, merhaba. Siz siz Kenan Bey olmalısınız. Siz de dedektif hanım. Evet, biz anlarız. Kim alacağız başka? Demek burada Mars canavarları yüzünden tehlikedesiniz. Evet, lütfen bize yardım edin. Merak etmeyin, bu işi yapacağım. Tamam efendim. En iyisi bu. Çabuk verilen görevi yapmam gerek. Ah, geldim. Ah, neler oluyor? Drin, drin. Olamaz, alarm. Neler oluyor? Havalandırma, oradan girebilirim. İşte. Ah, dur dur. Her şeyi harap edeceğim. Neler oluyor burada? Olamaz. Birileri saldırıya uğradık. Hayır, olamaz. Buradan az önce biri gitti, gördüm. Ah, olamaz. Ah, kaçmam gerek.